Yatakta suçlu olan hep kadın mı? Coğrafyamız kadınlarının kaderi desek çok da yalan söylemiş olmayız. Ya sadece yatakta mı? Havada, karada, orada, burada suçlu olan, suçlu birisi mi aranıyor? Kadını suçlamak çok kolay. Maalesef kadın da dünden razı suçu üstlenmeye. Neden? Genetik miras hep böyle geçmiş. Eril zihniyet, bir suç mu var, yanlış giden bir şey mi var? Kadını suçlamayı tercih etmiş, kadın da bunu kabul etmiş. Çok yıllar önceydi, bir hastam geldi, infertilite problemi var, çocuk istiyorlar, tüp bebek yapacağız. Eşinde hiç sperm yok, kadın diyor ki hiç kimse bilmiyor. Herkes zannediyor ki benim yumurtalıklarımda bir problem var ve biz bunun için tüp bebek yapıyoruz. Kadın kocasını korumak adına, kocası neden kendisini koruyor orası belli değil, böyle bir yalanla çevreye anlatmışlar neden tüp bebek yaptıklarını. Bunun suçu, suçlusu da yok. Yani sonuç itibariyle bazen erkekte bir problem olabilir, bazen kadında bir problem olabilir. Bunu zaten suç olarak dillendirmekte bir sıkıntı var. Neyse biz konumuza geçelim, yatağa geçelim. Yatakta bir problem mi var? Çiftin cinsel hayatında bir problem mi var? Bu problem erkeğe ait olsa bile erken boşalma olabilir, isteksizlik olabilir, sertleşme problemi olabilir. Kadın doktora gider. Çokça kadın geliyor, diyor ki benim cinsel isteksizliğim var. Diyorum ki orgazm oluyor musun? Diyor ki eşim çok erken boşalıyor. O zaman birlikte gelin diyorum ama ben bunu eşime söyleyemem diyor. Kadın vajinismus olarak geliyor. Diyorum ki birlikteliğiniz nasıl? Hani ne kadar penis sert kalıyor? İlişkinizde sertlik süresini eşin muhafaza edebiliyor mu? Diyor ki zaten hiç sertleşmiyor ki. O zaman vajinismus problemi olduğuna nasıl karar verdik? Sertleşen bir penis ancak vajene alınabilirken peniste bir problem var ama kadın doktor doktor vajinismus olarak geziyor. Yani hani girişte dedim ya, kadını suçlamak, erkeği temize çıkarmak adına kadını suçlamak çok alıştığımız zihinsel bir tutum. Onun için suçlu suçsuz diye yargılamadan bir sorun var, bu sorunu çözelim niyetiyle her iki taraf adım atarsa, özellikle yatak ilişkilerindeki sorunlarda her iki taraf daha kaliteli, daha faydalı, daha muhabbeti, aşkı, sevgiyi arttırıcı bir cinsellik yaşamak istediğinde, ki bu istenmeli, o zaman aksak giden yanları birlikte hareket ederek çözmeye karar vermeli. Kimse kimseyi suçlamadan, kimse kimsenin ego savunma sistemlerini harekete geçirmeden arkadaş gel bu sorunumuzu çözelim gibi bir tavırla, iyi niyetli bir tavırla, daha doğrusu bilinçli bir tavırla hareket ederek, gerekli destekleri alarak, Gerekli gayretleri göstererek yatak hayatınızı, yatak odanızı çok daha keyifli, aşk dolu bir hale getirebilirsiniz. Sevgiyle kalınız efendim.